Sahada güç, sahada performans. 10 numara sportif, burada ne eksik ne fazla, her şey on numara. Her antrenman, her adım bir şans, zafer bizim, bizde bitmeyen inanç. Sabahın erken saatinde.
Merhabalar, benim adım Cahit Paşa. Yardımcı antrenörüm. Kampın 3. günündeyiz. Çalışmalarımız gayet yoğun geçiyor. Hava güzel. Fethiye çok sıcak, yani bir 40 dereceden buralara geldik. Burada hava serin, yani çalışmalarımız gayet yoğun ve hedeflerimiz doğrultusunda güzel. Güzel geçiyor kampımız. Gayet memnunuz. Her şey zaten biz buraya 12 yıldır buradayız. Yani 12 senedir her sene kampımızı burada yapıyoruz. Gayet memnunuz yani. Her şeyde memnunuz. İnşallah bizim için en güzeli olur.
10 numara sportif olarak teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sahada güç, sahada performans. 10 numara sportif, burada ne eksik ne fazla.
Merhabalar, ben Serdar Ümit Deniz. Şöyle ki geleli zaten bizim 2-3 gün oldu. Kampımız çok verimli geçiyor. Bir sıkıntımız yok. Çalışıyoruz. Yani hedeflerimiz doğrultusunda inşallah sonunda da hedeflerimize ulaşmayı düşünüyoruz.
Merhabalar, Ali Ceylan ismim. Kamp iyi geçiyor, yoğun geçiyor. Antrenmanlar iyi geçiyor. Hedeflerimize doğru çalışıyoruz.
Merhaba, benim adım Ahmet Dereli. Kampımız çok verimli geçiyor, ağır geçiyor tabii her kamp gibi. Ama bizim için tabii güzel. Tabii hedeflerimiz var bu sezon için. İnşallah böyle çalışarak yoğun tempoda hedeflerimize ulaşacağız.
Bitmeyen inanç. Hazırlık maçlarında her dakikada tempo. Rakipler şaşkın, bizde her şey net bro. 10 numara sahada, rakip bile olur elek. Bizler.